Merhaba abi, ben garsonum. Yani garsondum diyelim. Artık dum zaten. Kaç aydır adama iş güç yok. E kendimi kısaca tanımlamak gerekirse o düğünlerde herkesin getirse de midemizin suyunu alsa, nerede kaldı benim pastam kardeşim dediğiniz İskender öncesi hafif açlığınızı bastırmanızı sağlayan kişi ben ve arkadaşlarım olmasa düğünde birçok insan aç kalır. Arka tarafın hengamesini, karışıklığını gerçekten çok özledim. Sessiz sedasız hayat geçmiyor. Pasta götüreceksin, laf edecekler, topu damada atacaksın. Ya ne yapayım kardeşim, damat ucuza kaçmış diyeceksin. Yani orada iki dalgana bakacaksın. Güleceksin ya. Yok ama gülemiyoruz. Tadımız kaçtı. Keyfimiz kalmadı. Kapı ağzında sigara içerken sağa sola çekiştirmeyi gerçekten çok özledim. Ama en çok da neyi özledim biliyor musunuz? Kimin kaç takacağına girdiğimizde. Çünkü şöyle bir şey vardı. Yani bize adam akıllı bahşiş veren yok. Yani kafelerdeki gibi olmuyor. Biz de tüp box'ı aldık. İçine o gün işte herkes para atıyordu. Bakalım yani bu amca kaç? Biri diyordu elli, diğeri diyordu iki yüz, diğeri diyordu ki bilezik. Bilen kazanıyordu. O günlük kutuyu o alıyordu. Ne yapalım biz de ekmek parası yani. Ya keyfimiz yani dalgasına yani üç beş lira. Ya ben içmeyeyim de kim içsin ya? Bıçaktan bahsetmeyi unuttuk, onu da söyleyeyim. Bakın buradan tüm damatlara sesleniyorum. Değdim ya. Değdim ya. O cimriliğinize değdim. Ya belki para verselerdi. Vers, buradan sesleniyorum. Verseydiniz belki bizim bir ayımız çıkacak. Bekliyoruz böyle. Ne zaman açılır diye bekliyoruz ya. Damat falan hep yalandan bahşiş veriyor ya. Onun verdiği para iki tane duman alamazsın. Onu da kemküm ediyor, yüzüne ekşitiyor. Cebinde akrep mi var kardeşim senin? Gün boyu para dağıtıyorsun da bize gelince mi para yok? Abi ben de nacizane şöyle bir sistem geliştirmiştim kendi adıma. Para adam akıllı param veriyorsun. Ona bileyli bıçağı veriyordum. Hatta gidip kendim bile iletiyordum. Vermiyorum. Kör bıçağı veriyordum. Hadi kes kesebiliyorsun. Orada rezil rüsva ol. Kameralar karşısında döndüğümde var ya otuz kırk liraya tamam dersin. Sen git köşeye beş yüz altı yüz lira ver. Sandık açılmasına işte yedi yüz sekiz yüz lira ver. Ne bileyim kapı açılmasına dokuz yüz lira ver. Bize gelince yok. Ne oldu? Kardeş para kalmadı. yirmi liraya yeter mi? yirmi lira kime yetiyor ya? Bu devirde yirmi lira kime yetiyor ya? Buradan beni izleyen damatlar vardır kesin. Buradan söylüyorum. yirmi lira yeter mi? Ben sana şimdi yirmi lira vereyim. Hadi çık bakalım bir şey yapabiliyor musun? Artık yok öyle üç köfte beş ekmek ye. Gelen misafirlere ispik derim, cimri derim, yirmi yıl onun altından kalkamaz. Nifak tohumunu aha yerleştiririm, perişan olursun. Hadi bakayım. Buradan tüm damatlara da söylüyorum. Yerleştir. Diyorsa vermeyeyim bu saatten sonra. Seninle o kadar dalga geçtik ama ben de işler acısı. Bu devirde kimse kınamayacaksın kardeşim. Garson kıyafetlerimi giyiyorum. Hanıma hizmet ediyorum. Diyorum ki aynı benim düğündeki gibi çağırır mısın? En azından mutlu ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Seni çok seviyorum kardeşim. Güzel oldu be. Buraya atmayın. Göstereceğim. Göstereceğim. Normalde demiyorum şimdi. Burada deyince şey var. İnsanın evli olması, yalnız olmaması çok önemli. Ya ben fotoğrafçıya acıyorum ya. Çocuk ne halde ya? Ya kardeşim yasak varken sahilde niye dolaşıyorsun sen? Ya biz mal mıyız ya? Ben de çıkayım o zaman. O da çıksın, bu da çıksın. E düğün de yapalım. E oldu ya, hadi yapalım. Biz düğün yapsak adam orada hey terbiyesiz gerizekalı yasaklara rağmen düğün yapmışlar derler. Ya adam yasağa rağmen sokağa çıkmış, sahilde geziyor. Oh! Oh! Yuh! Buradan hepsine diyorum. Hepinize yuh! Yuh kardeş. Ab, ah, yuh lan! Yeter abi, ben de, de konuşmuyorum. Abi beni garson gibi çağırmışsınız. Garson gibi çağırsan ben gelirim aslında.